Selam arkadaşlar, bir neden videosu için tekrar beraberiz. Bizler için son derece önemli ve son derece de kullanışlı olan bir teoremi ispatlayacağız. Bu nedir? Sinüs teoremidir. Bu ilişki neden vardır? Bunu göstereceğiz. Hemen de ispatı geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle bu ispatı iki farklı türde yapmaya çalışacağım. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar bir üçgen çizerek yapacağım. Bakın üçgen verdim. Hemen bu üçgeni de adlandıralım. ABC üçgeni. A açısının karşısındaki kenara A, B'ninki de B, C'ninki de C dedikten sonra aynen şunu yapıyorum arkadaşlar. Tabana bir yükseklik indiriyorum. Bakın bu yükseklik nedir? H'tır. Şimdi ben bu H'ı bulmak için iki türlü davranabilirim arkadaşlar. Birincisi içini beyaza taradığım dik üçgeni kullanarak ne yapabilirim? H'ı hesaplayabilirim. Nedir arkadaşlar? Sevgili H'ın C'ye oranı ne olacaktır? Sinüs B olacaktır. Bu durumda H uzunluğunun yani yüksekliğinin C çarpı sinüs B olduğunu gösterebilirim. Ben aynı yüksekliği arkadaşlar yani H'ın bu sefer B'ye oranı yapacak olursam bu sefer içerisini farklı bir renkle boyadığım sevgili üçgende nedir? Bunu adlandırma şansım olacaktır. Hemen onu da gösterelim. Nedir? H'ın B'ye oranı sevgili sinüs C'ye eşit olacaktır. Yani H kardeşimiz de B çarpı sinüs C olacaktır. Bu ne demektir arkadaşlar? H hem C çarpı sinüs B'ye hem de B çarpı sinüs C'ye eşitse C çarpı sinüs B bu durumda nedir arkadaşlar? B çarpı sinüs C'ye eşittir. Ben sinüs C'yi sol tarafa, sinüs B'yi de sağ tarafa atacak olursam arkadaşlar bu durumda ne olacaktır? C bölü sinüs C B bölü sinüs B'ye eşit olacaktır. Şimdi ben B ya da C kenarlarından herhangi birine yükseklik indirerek de bu sefer indirdiğim kenar yardımıyla A ile sinüs A'nın da bu orana eşit olduğunu ne yapabilirim arkadaşlar? Gösterebilirim. Bu bizim birinci ispatımız fakat bu ispatta eksik kalan bir kısım oluyor. Nedir? Çevrel çember. İşte o zaman geliyoruz ikinci ispatı arkadaşlar. İkinci ispatımız nedir? Hem çevrel çemberi hem de sinüs bölümlerini direkt olarak gösteren ispattır. Bunun için de ne yapacağım öncelikle arkadaşlar? İnşallah düzgün çizebiliriz. Bir çember çizmeye çalışacağım. Evet, düşündüğümden daha iyi çizdim. Şimdi bu çember üzerinde arkadaşlar bir üçgen ne yapıyorum? Çiziyorum.
Ve gene bu üçgen kardeşimizi ne yapıyorum? Adlandırıyorum. A, B, C diye. Bakın kenarlar gene nedir? A kenarı, B kenarı ve C kenarı olarak adlandırdım. Bu şekilde dursun. Şimdi arkadaşlar köşelerden birinden, örneğin A köşesinden tam merkezden geçecek olan bir kiriş çiziyorum. İlla A'dan çizmek zorunda değilim. B'den ve C'den de çizebilirim arkadaşlar. Tek istediğim koşul bu kardeşimizin nereden geçmesi? Merkezden geçmesi. Merkezden geçen bu kiriş nedir arkadaşlar? Çaptır. Şimdi arkadaşlar bu kirişin DM, ikinci DM noktasından C köşesine yeni bir kiriş uzatalım. Şimdi bu durumda C köşesi ne oldu arkadaşlar? Çapı gören açı oldu. Yani şuradaki kardeşimiz 90 derecelik açı oldu. Şimdi peki başka ne oldu? Şu sevgili noktaya bir ad verelim. D noktası diyelim. Bakın sevgili D açısı nereyi görüyor? AC yayını görüyor arkadaşlar. AC yayını görüyor ve aynı şekilde o yayı gören başka bir açım daha var. Kimdir arkadaşlar? B açısı. O zaman her ikisi de aynı yayı gördüklerine göre arkadaşlar ilk söylediğim ifade nedir? B açısı sevgili D açısına nedir? Eşittir arkadaşlar. Bu durumda ben şunu söylüyorum. B'nin, bakın D açısının karşısındaki B'nin şu sevgili dik üçgende, içerisini güzelce tarayayım. Bu sevgili dik üçgende çapa, yani R, R orası, R burası, çapın uzunluğu nedir? 2R'dir. B kardeşimizin 2R'ye oranı bana neyi verecektir arkadaşlar? Sinüs D'yi verecektir. Peki D açısı da neye eşittir arkadaşlar? B açısına eşittir. Bu durumda sinüs B'yi sol tarafa, 2R'yi de karşı tarafa alacak olursak B bölü sinüs B'nin ne yaparız arkadaşlar? 2R'ye eşit olduğunu bulabiliriz. Yaptığım bu işlemi her bir açı için tekrarlayacak olursam neyi bulurum bu durumda da arkadaşlar? A bölü sinüs A'nın B bölü sinüs B'ye, onun da C bölü sinüs C'ye eşit olduğunu ve bu kardeşlerimizin de nedir arkadaşlar? Çapa eşit olduklarını ya da yarıçapın iki katına eşit olduklarını bulabilirim.
Arkadaşlar, bir neden videosunda daha birlikteydik. Umarım daha çok birlikte oluruz. Sağlıkla kalın, keyifle kalın ama ayrıntılarda geride kalmayın. Bazı nedenleri sorgulayın. Çünkü sorguladığınız zaman aslında bunların her birinin ispatının son derece kolay olduğunu göreceksiniz. Bu sizin için bir kazanımdır. Bir ayrıntı kazanımı da soruları düşünmenizde işlemlerinizi kolaylaştırır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.